Hadi görüşürüz.
Evet, e, projem benim el ve kol hareketleriyle ara, robot araba kontrolü. Şimdi devreyi tanıtmaya başlayayım. Burada elimde kont-, e, kontrol devresi var. Bu Arduino içeren, M P U altmış elli içeren bir sistem. E, kendi tabii güç kaynağı da içerisinde. Bluetooth'la S D M'e, e, gerekli olan komutları gönderecek. Şimdi kuruluma başlayalım. Bunun buradan, e, powerbank'te güç sağlıyoruz. Tekerleklere de, e, motor sürücümüzü açtıktan sonra arabamız hazır. Kamera görüntüsü de var ama onu şu an hazırlayamadım. O yüzden onu sunum gibi göstereceğim. Arduino için de gücü vermemiz gerekiyor. Şimdi Bluetooth bağlantısı kuruldu. Göstermeme gerek kalmadan. İleri için elimi indirdiğimde ileri gidiyor. Evet, tekrardan yukarı çıkmak zorunda kaldım çünkü Arduino'ya bağlı olan pil bitti. Şu an bilgisayara bağladım. Onu pilini demo zamanında takacağım. Ee, şu an şu şekilde elimi ileriye doğru gönderdiğim zaman ar-, e, araba ileri komutunu algılıyor. Geri doğru yaptığım zaman ise araba geriye dönüyor. Sola döndürdüğüm zaman ise araba sola dönüyor. Sağa döndürdüğüm zaman ise elimi, tabii şu an sağa döndürmek çok zor. Ama şu şekilde yaparsam sağa dönüyor. Evet, araba bu kontrolü bu şekilde. Kamerada da lipopilin lipopil regülatöre bağlı şu an ve regülatörde bir sorun çıktı. Bunu videoya yetiştiremedim ama yine, e, demoya yetiştireceğim. Evet, e, bu da benim, e, size göstermek istediğim Arduino ve S D M'in haberleşmesinin nasıl olduğu. Şimdi burada, e, Arduino Bluetooth modülüyle, e, S D M'e tabi, e, bilgi gönderiyor. Burada bir, e, protokol var. Bu protokolü bu şekilde göstereyim. Eğer, e, S T M otuz iki bir bilgi aldığını, e, acknowledge etmezse Arduino'ya, Arduino diğer bilgiyi gö- göstermiyor. Bilgi değişimi de bu şekilde. Şu an mesela, e, düz duruşu aşağı komutu olarak gözükebilir. Şöyle biraz bu ileriyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi ileriye komutunu gönderiyor. Bu şekilde yaparsam bu geri komutu olmuş oluyor. Sağ ve solu da bu şekilde görebiliyoruz.